Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Ben on oyunu oynayacağız. Belki buna da geçebiliriz. Şuna, Game on'a. Ali bekle, geliyorum yanına. Arkadaşlar çaktırmayın. Şuradan şunu seçeyim.
Neredesin?
Bekle, geliyorum.
Burada mısın? Sen burada mısın?
Şimşek kızım. Ha ha ha.
Ben şu bir şey diyorum. Seçeceğim.
Ali sen... Arkadaşlar ya bekleyin. Pul kanat olacağım. Uç, uçmak istiyorum.
Ben de uçacağım.
Görüyorsunuz uçuyor. Uçuyorsun Fuat abi.
Bekle. Ne oldu benimkine?
Ali hareket et. Hadi gelin ya.
Dondu galiba.
V L, V L V sekiz.
Aa, uçuyorum.
Şimşek kız yağısı. Yağışı.
Neredesin?
Normal oynayacağım ya.
Normal mi?
Hemencecik girelim.
Neredesin?
Ali ben bu oyunun farklı bir versiyonuna geçtim.
Ben de. Bana da yapar mısın?
Tamam Ali bekle. Ben bir şunu bitireyim. Hareket etsene şimşek kız. Şimşek kız, bu kadar seni sevmemin sebebi bu. Çok hızlı koşuyorsun. Hareket et. Arkadaşlar ben bundan dolayı sevmiyorum işte bu modunu.
Ya.
Bir de normale girdik ya.
Merhaba.
Arkadaşlar kuzenim merhaba dedi, haberiniz olsun. Ya al gene yanlış yap. Arkadaşlar ben çıkıyorum bundan. Merkeze dön.
Gel yanıma gel.
Geldim Ali, bekle. Geliyorum. Farklı server atabiliyor ama haberin olsun.
Ya bir, ben seçemiyorum.
Bekle bakayım.
Gel benim yanıma. Seni özledim.
Neredesin sen ya?
Buradayım.
Ateş topunun arkasındasın. Bir bakayım. Farklı serverlarda mıyız? Farklı server olma olasılığımız var. Evet, farklı serverlardayız Ali. Yani senin oyundan çıkıp benim olduğum oyuna girmen lazım. Ya çıkamıyorum. Kaldım ben. Aa bak da kaldım. Heh. Çıktım. Hayır ya. Neyse. Arkadaşlar oyunu öğretelim size hemencik.
Abi. Bana da bahçeye geç.
Ben
Bana da yapar mısın öyle?
dur Ali dur.
Yarışmıyorum da.
Sıradaki yolu bekleyin. Sonraki yolu bekleyin pardon.
Pardon.
Başlasın da. Bizi neden almıyorsunuz ya? Hah başladı be ya. Şimdi ne? Peking mi?
Ömer bak. Ben küçücük oldum. Küçücüğüm bak.
Vahşi asma bir.
Görmezsin. Bak.
Bir.
Bak. O o e, ağaç kafa yok bende.
Vahşi asmaya dokundum da. Bir.
Başı asmamı.
Abi dokun. Dokun şunu, dokun dokun. Ya. Arkadaşlar değişik değişik oyunlar var ya bunda.
Ben şunların ikisini beğendim.
Arkadaşlar ben en iyisi Elmas Kafa'nın oyunundaydım.
Elmas kafa.
O yüzden Elmas Kafa'nın oyununa gideceğim.
Ben de elmas kafanın oyununa. Elmas kafanın oyununa ben de.
Vilgax.
Ben de elmas kafanın oyununa.
Ya bir çık şuradan. Burası Vilgax.
Abi.
Size.
Abi.
He, Hex bu.
Abi. Abi. E, o sayfa nerede?
Ali bekle bak, git dümdüz git şuraya. Bak Hex falan yazacak. Mor. Arkadaşlar önce kolayını oynayacağım. Hayır Ali o değil. Ali ya.
Başlattım ben.
Arkadaşlar hayır. Oh.
Neredesin? Bu musun sen?
Hemencik girelim. Hayır Ali.
Bu musun sen?
Hayır Ali.
Çık çık çık. Çık çık. Ne?
Dümdüz gidiyor.
Karakterliğime bak.
Sana layık düşler senden önce tutsak yüreğim.
Oy. Ömer abi karakterliğim ne güzel lan.
Ali onlara birazdan ben, o oyuna ben, ben de gireceğim birazdan. Bunu öldürebiliyor muyuz?
Yok.
Yok.
Ya ne oldu?
Ölmüyor.
Nasıl ya?
Arkadaşlar bakın şimdi bakın. Parkur yeteneklerimi izleyin. Hop buradan buraya, hop buradan buraya, hop buradan buraya, hop buradan buraya, hop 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 hop. Sonra da buraya böylece ateş edip burayı da patlatıp buranın da içinden geçiyoruz. Hemencik dümdüz gidiyorum.
Sana layık düşler senden önce tutsak yüreğim.
Abi ben en çok bunu beğendim. En çok bunu beğendim ben.
Arkadaşlar burası en zor parkur. O yüzden düşersem gülmeyin. Şimdi düşeceğim gibi. Hadi bir hile. Arkadaşlar hile yaptım ama çaktırmayın, tamam.
Nasıl yaptın?
Tutsak yüreğim sana layık düşler senden önce tutsak yüreğim.
Bu nasıl karakter? Abi.
Ali o çok çok iyi bir karakter.
Çok mu iyi karakter?
Omnitrix e, ateş topu. Arkadaşlar ben bu arada anaokulundayken ben, Benten hayranıydım. O yüzden bu oyuna girdim. Normalde ben eski hesabımda bu oyunu bitirmiştim. Bütün karakterler çıktı bende.
E, aldım onu. Baş.
Aa, burası da vardı. Ben bunu unuttum. Arkadaşlar lafımı geri alıyorum. Ee, en zor parkur dediğim orası değil. Sana layık düşler senden önce tutsak ben böyle. Arkadaşlar ya. Ya ne itiyorsun elmas kafa? Arkadaşlar bu galiba bizim sınıftaki Süleyman. Gıcıklığına yapıyor.
<laughs> Süleyman dedim.
Senden önce tutsak yüreğim, sana layık düşler benden önce.
Ne oluyor lan? Şimdi kafayı yemedin mi?
Arkadaşlar hiç yanmadığım oyundan şimdi yandım.
Şimdi size güzel bir pasta. Selamünaleyküm.
Bitti.
Bitti mi?
Bunları patlatmamız mı gerekiyordu ya? Burada öyle bir şeydi sanki. Yok.
Ömer.
Hadi bay bay Hex.
Ömer.
Bitti.
Ömer. Bitti mi? Benim ya
Bekle. Şimdi ben de seninkine gireceğim. Arkadaşlar kuzenim çok güzel bir oyun buldu. Hayır. Şimşek kız koş. sekiz saniyem var. Şimşek kız koş. Koş. Gel şuna. Son anda.
benimki
Tutsak yüreğim, sana layık düşler senden önce.
ben benimki başlamıyor.
Katıl şu oyuna. El Fatiha.
Ali sen hangisine katılmak istersin? Kırmızı mı mavi mi? Ben mavi seçtim.
Gittim ben.
Arkadaşlar benim burada en sevdiğim karakter e, Şimşek Kız. Ama şuradaki şey bu arada yüzen kanat. Benden izliyorsanız çok bile biliyor bilirsiniz. Bakayım ha. Saldır şuna.
Abi ben hemen koşar.
Koş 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 koş. Hop. Arkadaşlar hile gibi bir şey yapıyorum bu arada, çaktırmayın.
Ben girdim buraya.
Ya!
Girdim ben. Gel, gel.
Ha! Ha!
O da canım vallahi fena vallahi yüzden yanına geliyorum.
Alamadım mı? Al şunu al.
Gel. Neredesin? Geldim yanına.
Ortadan geçmem gerekiyor. Ben onu unuttum.
Neredesin?
Hop. Blue scored. Koş.
Yan, yanına geldim. Neredesin?
Ali bir tane takım seç. Sen mavi seç. Mavi. Tutsak yüreğim.
Tamam, ben maviyi seçtim.
Mavi yazıyor bak, mavi mavi.
Ben maviyi seçtim.
Ah, çekil çekil çekil. Huh.
Ma, ma
Blue scored. Hop koş. Koş şuradan direkt bir tane daha bayraklarını çalayım. Hop çaldım.
açılmıyor.
Ali maviye basmadın çünkü.
Açılmıyor.
Mavi renge bas.
Ha bastım.
Sonunda.
Tamam şimdi
Arkadaşlar yetişeceğiz galiba.
yanına mı geldim?
Ya beş üç yan yenildik ya. Aa Ali aynı serverdayız. E Ali şimdi bu tur geleceksin yanıma.
Geldim.
Neredesin? Aa Ali! Ali bak! Arkadaşlar bu karşımda gördüğüm kuzenim. Bakın. Yıldırım Güllü'ye dönüştü. Ali bak sen yıl Yıldırım Güllü ol. Ben Şimşek Kız, tamam mı?
Neredesin?
Bak buyum ben. Karşındakiyim. Şimşek Kız.
Ne? Şu mu?
Sana la maviliyim ben, mavili.
Şu mu? Şu mu?
Maviliyim. Evet, etrafında dönelim.
Şu mu?
Evet. Şu buyum ben.
Geldim.
Sen maviyi seçtin değil mi? Kırmızıyı seçmedin yani. İzle mi?
Bunu seçtim ben.
Sana layık düşler senden önce tutsak yüreğim.
Seçtim ben.
Tamam Ali ya, anladık.
Neredesin? Neredesin?
Dö- dönelim. Üç tane şimşek kız var abi. Hangisiyim ben? Acaba hangisiyim? Üç tane şimşek kız var çünkü.
Geldim.
Dört tane oldu. Ali maviye seç, mavi.
Neredesin?
Baş. Aa, on saniye varmış.
Neredesin?
Ali sen karakter değiştir. Karakter değiştir sen. Sen bak, sen bu ol bu. Sen bunda kal.
Neyde kal?
Ya video çekiyorum, git ya.
Ha, oğlum söylesene.
Git.
Ne yapayım?
Ya.
Arkadaşlar dayım. Ya ne ara aldınız bayrağımı? Bayrağımızı ver.
Neredesin?
Şimşek kız.
Nasıl?
Sen benim bayrağımı alırsan ben de senin bayrağını alayım.
Neredeyim ben? Ben mi aldım bayağını? Bayağını ben mi aldım?
Ali o bayrak bizim bayrak mı mısın? Arkadaşlar hop. Tamam tamam tamam. Ali onu bizim base'e götür. Hop. Bak.
Elmas kafa seçtim.
Koş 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 koş. Doch otomobilimiz yerli ve milli hıdırın kıskanana yerde vel. Koş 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 koş.
Otomobillersin
Ali sen burada beklemek yerine şunların bayrağını alsana. Doch otomobilimiz yerli ve milli hıdırın kıskanana yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler köklerine kadar yerli. Ya Ali ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çaktırmayın, ben bir şey yapacağım.
Benimki de kırmızı. Aa.
Arkadaşlar ben
Neredesin? Neredesin?
bunda daha rahat olurum ya.
Aa! Neredesin oğlum sen? He?
Bunda daha rahat olurum belki.
Neredesin? Biliyor musun? Musun? Otomobilimize aşırı ya.
Ali ben hala bu arada e, Yıldırım Gülleyim. Haberin olsun.
Ben de elmas kafaya geçtim. Şimdi buna geçtim.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar hile yapabilirim artık. Çok iyi bir şey oldu bu bana.
Yapamazsın.
Ali yapabilirim. Çok iyi bir karakter seçtim.
Ne?
Çok iyi bir karakter seçtim. Hile yapabilirim.
Nasıl?
Oh ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun kardeş?
Adam yıldırımın of kocaman kolu.
Kardeş ne sıkıyorsun sen bana?
Ee, adam e,
Arkadaşlar çaktırmayın, seçtiğim karakter bayağı iyi bir karakter bu çünkü. Ama yavaş işte, o sıkıntı.
O yüzden buna dönüyor.
Abi.
Dönüşüyorum.
Abi adam kuyruklu bir tane e, kuyruklu bir tane e,
Abicim siz ne yapıyorsunuz orada?
Evet hayır. Kırmızı çantan nerede amca?
hangi?
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz orada?
Kırmızı çantan.
E, şimşek mi?
Biz sizin bayraklarınızı çalıyoruz.
Hı hı.
E, şey kapı kapının e, kapının arkasında asılı yukarıda.
Dok otomobilimiz yerli ve milli.
Hangi kapı?
E, dış kapının şeyinde arkasında.
Ali siz ne yapıyorsunuz? Biz sizin ba Allahu Ekber Allah.
Git lan buradan.
Aa, ne sıkıyorsunuz kardeşim? Kardeşim ne öldürüyorsunuz beni? Dön, dönüş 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 şuna daha hızlı. Daha yavaş. Dönüş şuna.
Ne yapıyorsun lan?
Aha beş sıfır koyduk.
O otomobil aslında.
Ali sus. Arkadaşlar bu kadar oynadığımız yeter. Başka oyuna geçiyoruz.
Başka oyuna mı geçiyoruz?
Hemencik çıktık bu oyundan.
Çıktın mı? Niye gittin yanından?
Hop.
Niye gittin yanından?
Jetonları topla.
Ben de geldim.
Meteorları.
Neredesin?
Arkadaşlar bekleyin ya, birazcık smoke altı toplayalım.
Bekle, ben de geldim.
on tane jeton topla diyor.
Neredesin? Geldim ben de. Neredesin?
Tamam toplayalım.
Geldim ben de. Geldim ben de. Neredesin?
Tamam Ali, anladık. Geldim. Uç şuradan. Uç. Uç uç uçsana be.
Otomobiller.
Sen pul kanatsın, pul kanat.
Bu kadar.
Ya illa.
Otomobiller sana diyor. O otomobiller sana diyor.
Çok otomobilimiz yerli ve milli kudren kıskananaya.
Kardeşim ne oluyor?
Ya dön sen şuna. Hemen hızlıca toplayalım ya. Ah, ateş topu. Ateş topu. Ateş topu.
Kardeşim ben
Ateş topu. Ateş topu gel buraya.
ben çıktım. Çıktım ben.
Ateş topu gel buraya.
Ben
Arkadaşlar ateş topu jetonu buldum ama alamıyorum. Dön normal insana kardeşim. Dön. Şimdi e, buradan Allah. Arkadaşlar illa zor duruma düşürecekler beni ya. İlla ağacın tepesinden çıkaracaklar beni, Allah Allah. Arkadaşlar ben kafaya taktım. O ateş topunu alacağım.
Alamazsın.
Ali. Sen neye girdin Allah aşkına ya? Taco falan çalıyor.
Girmiştir yerlere.
Yani tacos.
Gel yanıma.
Ali başka oyun oynayacaksan başka odaya geçer misin ya? It's rainy tacos. It is the sky. Arkadaşlar ben vallahi bırakıyorum bunu.
Ben sıkıldım zaten ondan.
Bu ne be? Ali başka oyun oynayacaksan başka odaya geç lütfen.
Çıktım zaten.
Şunu al. Bu bir. Hop şunu al. Bu iki. Bu ne be? Aha evet. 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 Al.
O sende var.
Benim vetim yok ya.
Yok mu sende o? Bende var ama. Evet.
Evet, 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 evet.
Bende var let. Evet var bende.
Yanlışa bin girdik ya. Arkadaşlar bu arada üretim olmadığı için onu yapamadım. Ateş topum vardı benim. Ateş topu istiyordu o galiba.
Merhaba.
Arkadaşlar kuzenim işte. Alışın siz buna. Hemen burada ateş topuna dönüşeceğim. Smoke alacağım. Dönüş ateş topuna. Hop yak burayı. Yak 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 yansın dünya. Ve ateş topu.
Ben de ateş topunu seçeceğim. Seçeceğim oyun.
Düzenle. Üretim açıkmış benim.
Zengin olacak. Gel, geldim bekle.
Üretim koy şuraya. Çık işte.
Geldim bekle.
Şimdi Allah bu değil. Yanlış yere girdik.
Bekle kaldım. Ateş topu seçeceğim.
Bunları da tekrar toplayacağım.
Geldim bekle hemen geldim. Aa, varmış.
Hop tırmala bakayım.
Ateş topunu seçtim. Yak. Yak şunu. Yolla şuna.
Artık şimşek hızına dönebiliriz.
Adam yakamadım.
Ali onu yakamazsın sen. N P C o.
Bir görebiliyor musun?
Evet.
Oyundayken mi?
Evet.
Oyunda.
Abi ya yanlış dolaştık. Ah.
Arkadaş takımda mıyız?
Ya Ali sus bak. yirmi bir dakika olmuş. Ee, arkadaşlar ben hatırlatayım size.
Ama küçük oldu.
Kanalıma, kanalıma abone olun. Like atın. Ee, yorum yazın. Ve hoşça kalın değil tabii ki.
Ben gittim.
Daha kapatmayacağım videoyu.
Gittim ben. Gittim ben.
Arkadaşlar şu görevlerden bir tanesini bitirmek istiyorum ya.
Ben buradan
Ya sen kimsin Allah aşkına, konuşacaksın da.
ben ikinci bölümüne geçtim.
Ömer durdur videonu.
Arkadaşlar bu arada bugün kandilmiş, haberiniz olsun. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Buraya bir şekilde çıkılıyordu da ben şimdi çıkmayacağım. Ben bu arada sekiz tane topladım jeton. Hop, kuvvet alanı mı? dört kol alanı orası. Evet, kuvvet alanı ama önce dört kol alanına gideceğim. Hemencik koş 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 koş. Ya doğru suya deyince gidiyordu. Hemencik indireyim. Boş ver şimdi çık. Sonunda ya. Tamam tamam. Sana sana. Dur. Ve bitti. Aldım. Aldım. on para mı? Bunlar seviyede açılıyordu doğru ya. Aa seviye atladım. Ne karakter açıldı. Düzenle hop. Ya onda açılıyormuş. It's raining tacos. I got my guys. Tacos. You go and say.
Arkadaşlar bence bu kadar iyi. Yeter yani. Ee, şurada kapatayım ben videoyu. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın. Yorum yazın. Hoşça kalın. Ve bye bye. Korona patlış. Su.